Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya eyyühellezine amenu zikru ni'metallahi aleykum. İz hemma kavmun en yabsutu ileykum eydiyahum fekeffe eydiyahum ankum vettekullah ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Allahu Teala İsrailoğullarının, Yahudilerin hilelerini, onların müminler üzerindeki art niyetlerini bize defalarca Kur'an-ı Kerim'inde anlatıyor. Dünyanın en az topluluğu olmalarına rağmen Yahudiler, Kur'an'da en çok anlatılan topluluk olarak bize dikkat çekici bir manzara çiziyor. İşte okuduğumuz ayeti kerimenin iniş sebebi olarak da tefsirlerimizde yer alan ve Rabbimizin ey müminler, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir topluluk size tuzak kurmuştu da Allah onların tuzaklarını bertaraf etmişti diyerek haber veriyor. Tefsir kaynaklarımızda bu olayın Beni Nadir kabilesini bir dava için giden, o kabileye giden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Beni Nadir yani Yahudilerin bir kolu, bir kabilesi, o kabile tarafından öldürülmek için pusu kurulduğu, plan kurulduğu, bunun da Allahu Teala tarafından Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdiği rivayet ediliyor aziz müminler. Bir olay oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Beni Nadir Yahudileriyle görüşmek için gidiyor o kabilenin mahallesine, bölgesine. Onlar da tam da diyorlar elimize düştü. Yanında da kimseler yok, ordusu yok. Birkaç kişiyle gitmiş. Tam da diyorlar fırsat bu fırsat, öldürelim, kurtulalım. Ama işte Rabbimiz buyuruyor ki Allah diyor sizi, onlar, sizi onların kurduğu tuzaklardan korudu. Bu size bir nimetti. Hatırlayın, anın ey müminler diyerek haber veriyor aziz müminler. Yine Fetih Suresi yirmi dördüncü ayetinde de وَهُوَ الَّذ۪ي كَفَّ اَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ diyerek Rabbimiz Allahü Teala'nın müdahalesini haber veriyor. Odur. Onların elini sizin üzerinizden çeken, sizin elinizi de onların üzerinden çeken odur diyerek Allahu Teala'nın savaş zamanında da, barış zamanında da, anlaşma zamanında da hayata müdahil olduğunu, hakim olduğunu, gerekli yerlerde dokunduğunu, yani olayın gidişatına yön verdiğini haber veriyor Allahu Teala.
Ve bize bu durumu hatırlatıyor. Bu Allah'ın size bir nimetiydi. Oysa aziz müminler, tefsirin bize bildirdiği, kaynaklarımızın bize aktardığı veriler bu olayın, bu tuzağın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kurulduğunu, ancak ayeti kerimede Allahü Teala'nın ey müminler Allah'ın size olan nimetini hatırlayın diyerek sanki tuzak sadece Peygamber Efendimiz'e değil de bütün müminlere kurulmuş, Allahü Teala bütün müminleri kurtarmış gibi bir mana içeriyor. Biz buradan anlıyoruz ki Yahudiler başımıza nişan alıyorlar, başımızı koparmak istiyorlar. O gün başımız kimdi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dı, müminlerin başı. Eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şehit etmiş olsalardı İslam ümmeti ne olurdu? Dağılırdı, başsız kalırdı, kopmuş tesbih taneleri gibi dağılır giderlerdi. İşte Allahü Teala bu hakikatı bize haber veriyor aziz müminler. Onun için hani yine çok meşhur bir hikayedir ya, sarı öküz hikayesi, vermeyecektik size sarı öküzü derler. Verdik ve kaybettik. İşte düşmanların, yani Yahudilerin İslam ümmetini bitirmek için yaptıkları çalışmaların birisinde de biz var diyoruz aziz müminler. Şimdi bugün İsrail bas bas bağırıyor değil mi? Bizim düşmanımız Hamas diye. İsrail bin dokuz yüz kırk sekizden beridir Filistinlileri öldürmüyor mu? Öldürüyor. Yoktu o zamanlar Hamas. bin dokuz yüz kırk sekizden beri evlerini yıkmıyor mu? Yıkıyor. O zamanlar yoktu Hamas. Topraklarını genişletmiyor mu? Genişletiyor. Zindanlar o zamanlarda dolu değil miydi Filistinlilerle? Doluydu. Hamas mı vardı o zamanlar? Yoktu. Şimdi bugün Hamas, Hamas, Hamas diyerek dünyanın gözünü boyuyor. Güya biz Hamas'ı bitirmeye, Hamas'ı yok etmeye çalışıyoruz derken aslında bütün Müslümanları ezmeye çalışıyorlar. Yine soruyoruz biz, Batı Şeria'da Hamas mı var? Hamas Gazze'de. Batı Şeria, Filistin'in diğer bir toprağı, toprağı arada İsrail var. Birbirleriyle bağı hiç yok Batı Şeria ile Gazze'nin. Orada da Filistinliler yaşıyor, bu tarafta da. Hamas nerede? Hamas Gazze'de. O zaman Batı Şeria'da niye öldürüyor, şehit ediyor Müslümanları? Batı Şeria'da neden yıkıyor evlerini? Ha, biz yine meşhur bir hikayeden anlıyoruz ki olayın Hamas olmadığını. Hani kurt kuzuyu yiyecekmiş de demiş, çıkışmış. Niye suyumu bulandırıyorsun, seni yiyeceğim demiş.
Kuzu da demiş ki ya ben senin suyunu nasıl bulandırırım? Akarsu ben aşağıdan içiyorum, sen de yukarıdan içiyorsun demiş. Yani senin bulandırdığın su bana geliyor, benimki sana gelmez. Olsun demiş, ben seni yine yiyeceğim. Sadece bu bir mazeretten ibaret. İşte aziz müminler. Bu ayet bize diyor ki ve bu ayetin iniş sebebinde komplo, tuzak kime kuruluyor? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Ama Rabbimiz ne buyuruyor? Ey müminler, size olan nimetimi hatırlayın. Oysa ki normalde ne olması gerekirdi? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana olan nimetimi hatırla. Hani Beni Nadir kabilesi Yahudileri seni öldürmek için tuzak kurmuştu da ben seni o tuzaktan kurtarmıştım. Olması gerekirken ayetin içeriği Allahu Teala tekil olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı muhatap almıyor, bütün müminlere sesleniyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı ne olarak görüyor? Bütün müminler olarak görüyor. Yani Yahudilerin diyor kastı sadece Muhammed Aleyhisselam'ı öldürmek değildi. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynen bugün yaşadığımız gibi Yahudilerin kastı Hamas'ı bitirmek değil sadece. Bütün Filistin'i yerle bir etmek. İşte bu ayet net bir şekilde bize bunu haber veriyor. Hamas bugün dese ki tamam teslim oluyoruz. Hamas bugün dese ki tamam silah bırakıyoruz. Ülkemizi savunmaktan vazgeçiyoruz. Varsın onlar istediği yerler işgal etsinler. Varsın onlar istediği yerlere kendi teröristlerini yerleştirsinler. Varsın onlar istedikleri evi gasp etsinler, yıksınlar, tarumar etsinler. Biz artık bizim yüzümüzden diğer Filistinli kardeşlerimizin öldürülmesini istemiyoruz. Biz teslim oluyoruz dese İsrail, oh ne güzel artık bundan sonra kardeşçe yaşayalım Filistinlilerle mi diyecek? Dün Hamas yoktu, İsrail bunu demiyordu. Yarın yine demeyecek. Hamas biter, bugün başka, o zaman başka bir sebep meydana getirir ve yine kötülüğünü yapmaya devam eder. İşte Yahudilerin bu ayetinin sebebinde gördüğümüz hakikat şu. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şehit etselerdi, o kurdukları tuzağı Allahu Teala bozmasaydı, Yahudiler güle oynaya bayram mı edeceklerdi? Tamam Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem'den kurtulduk, onu öldürdük, tamam bizim işimiz bitti mi diyeceklerdi. İşte Rabbimiz bu ayette onu haber veriyor. Onların niyeti sadece bir kişi değil diyor. O bir kişi sadece sembol.
Asıl diyor onların niyeti bütün sizi tarumar etmek. Bütün Müslümanlar diyor haktır onların düşmanı. Hakikattir onların düşmanı. Kur'an'dır onların düşmanı. Bütün Müslümanlardır onların düşmanı. Bakmayın bugün Ali derler, bizim düşmanımız Ali'dir derler, yarın Veli'dir derler ama diyor asıl niyetlerini hep gizlerler. Sakın ha diyor Rabbimiz, aldanmayın. Aldanmayın. Dolayısıyla aziz müminler, Abdülhamid Han Hazretleri neydi? Muhatap oydu değil mi? Bitti, Müslümanların yüzü mü güldü? Masonlara derdest ettirildi ve sonra işte o gündür bugündür Müslümanların yüzü gülüyor mu? Gülmüyor. Elli küsür parçaya parçalanıverdik. Küçücük küçücük lokmalar haline geldik. Gidiyor küçük lokmayı bir orada yiyor, istediğini alıyor vahşi batı. Gidiyor Afrika'da küçük bir lokma, onu orada yiyor, oradan istediğini alıyor. Nerede neyi canı isterse orada onu yapıyor. <coughs> İşte Yüce Allah, ey müminler size olan nimetimi hatırlayın diyerek bizim müminler olarak o çok meşhur kıssadaki, hikayedeki sarı öküz meselesini bize haber veriyor. Verirseniz diyor arkası gelir. Bitmez. Eğer birbirinizi vermeye başlarsanız, birbirinizi teslim etmeye başlarsanız, birbirinizi düşmana yem etmeye bir başlarsanız ondan sonra da diyor önüne geçemezsiniz. Hepimizin bildiği o hikaye. Omuz omuza veren öküzler kendilerini kurtlara karşı korurlarken kurtların tuzağına düşüp sarı öküze düşman oluyor ve onu veriyorlar. Ondan sonra da çorap söküğü gibi bir bir yem oluveriyorlar. Biz Araplara kızıyoruz, onları yem etmeye çalışıyoruz. Araplar bize kızıyor, onlar da bizi yem etmeye çalışıyorlar. Biz Batılıya, Batılı bize, Batılı Müslümanlara, işte Afrikalı Müslüman bize, biz Afrikalı Müslümanlara sırt dönünce onlar için fark etmez ki ha önce bizi yemişler, ha önce bir başkasını yemişler. Onların niyeti yemek. Ha biz olmuşuz önce, ha kardeşimiz olmuş önce. İşte Rabbimiz burada bizi bütün olarak anıyor aziz müminler. Bütün olarak anıyor ki muhatap Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasına rağmen. Vettekullah, Allah'tan korkun diyor. Demek ki Allah'tan korkmanın, Allah'tan sakınmanın gereği neymiş? Bir olabilmekmiş, bütün olabilmekmiş. Takvanın içinde bu da varmış. Hani hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor ya, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, ona onu teslim etmez düşmana.
O hadis bize işte buradaki takvanın güncel hayatta ne manaya geldiğini haber veriyor. Vettekullah, buradaki vurgu odur. Birbirinize sahip çıkın ey müminler. Takva budur diyor Rabbimiz. Ve alallâhi felyetevekkelil müminûn. Mümin misiniz? O zaman Allah'a güvenin. Yukarıda neyi gördük biz? Allahü Teala'nın hayata müdahil olduğunu gördük. Gerektiği yerde olaya hakim olup kontrol ettiğini. Yani müşriklerin inandığı gibi Allahü Teala bizi yarattı, çekildi, ne haliniz varsa görün demedi. Ey müminler, ben hayatın içindeyim diyor Allahü Teala. Ben sizinle beraberim. Ben kurulan tuzakların farkındayım sizin adınıza, sizin hakkınızda. Konuşulanları biliyorum, görüşülenleri biliyorum. Yapılan çalışmalardan haberim var. Yapılan hazırlıklardan haberim var. Yahudilerin, Hristiyanların, İslam ve Müslüman düşmanlarının size karşı kurdukları tuzakları ben hepsini çok iyi biliyorum. Siz diyor Allah'tan hakkıyla korkun, yani müttaki olun. Siz birbirinize sahip çıkın, birbirinize destek verin, birbirinizi yem etmeyin kafirlere. Bana güvenin diyor. Hani kafir azgın diyor ki bana bir yem verin, sakin olayım. Ben bana bir yem verin, sizi serbest bırakayım. Biz de kanıyoruz onun bu çıkışına. Tamam diyoruz, sana yem mi lazım? Hadi Hamas'ı mı istiyorsun? Hamas senin olsun. Ye bitir, biz de kurtulalım. Allahü Teala diyor ki sakın bu hataya düşmeyin. Bana güvenin diyor. Siz birbirinize sahip çıkın. Ey müminler! Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yem olarak istiyordu Yahudiler. Verin kurtulun. İşte ayetin iniş sebebi. Beni Nadir Yahudileri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a pusu kurmuşlar. Bugün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var mı? Yok. O zaman Yahudiler niye Müslüman öldürmeye devam ediyor? Hani sadece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onların tek düşmanı, tek hedefi, öldüreceklerdi, kurtulacaklardı. Allahü Teala vadesi dolunca çekti Habibini katına, yani dünyadan ayrıldı. O zaman ne olması lazımdı? Sakin olmaları, bitmeleri lazımdı. Yani durmaları lazımdı. Hayır diyor Allahü Teala. O gün Muhammed Aleyhisselam'dı, bugün Ali olur, yarın Veli olur ama onların diyor size olan düşmanlıkları bitmez. Siz birbirinize sahip çıkın ey müminler. Birbirinize düşman olup birbirinizi yem etmeye başladınız mı takva gider, Allah'a tevekkül gider diyor. Rabbim bizleri müttaki kullarından eylesin. Allah'a güvenip dayananlardan eylesin. Müminler olarak kardeş olabilmemizi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.